İnternetteki alışveriş sitelerinde bazı ilanlar dikkatimizi çekti. Özellikle de fiyatlar. Çünkü normalin kat be kat üstünde. Örneğin 100 liraya satılan yumuşatıcı 777 lira. 1000 liraya satılan bebek bezi 6666 liraydı. Bu durumu tabii serbest piyasa meselesi olarak açıklamak pek mantıklı değildi. Arkadaşlarımız araştırdılar. Samet Öztaylan ve Arif Soner Kalkan işin peşine düştü. Bakın ne olabilir?
Bu şekilde 7-8 kat fiyat farkı hiçbir zaman için makul bir sebeple açıklanamaz.
Aynı ağırlıkta, aynı sayıda, birebir aynı ürün. Her şey aynı ama en büyük farkı fiyatı. Üstelik o fark serbest piyasa ekonomisiyle anlatılabilecek boyutta da değil.
Baktığınızda bir ürün 7-8 kat, 10 kat farklı ve fazla fiyata satılıyorsa o zaman bunun altında başka şeyler olabilir.
Alışveriş sitelerindeki bazı sanal mağazaların sattığı ürünlerin fiyatları çok dikkat çekici. Alışveriş sitelerindeki sanal mağazalardan biri bu ve genelde temizlik ürünleri satıyor ancak diğer